Более 99% микроскопических обитателей морских глубин до сих пор не изучены наукой.
Denizlerde yaşayan mikroorganizmaların %99'luk kısmı henüz araştırılamadı. Bu canlılar kanser ya da diğer hastalıklara çare olabilirler.
А ведь многие из них могут быть полезны для лечения рака и других болезней человека. Здесь, на берегу Балтики, европейские ученые готовятся погрузиться в исследования.
Avrupalı bilim adamları bu deniz canlılarını araştırıyorlar. Birçok deniz virüsü antibiyotik üretir ve yeni ilaçların yapımında kullanılabilirler. Aslında sayısını tahmin bile edemeyeceğimiz miktarda deniz altında canlı yaşar ve çoğu tür hakkında bilgimiz yok.
Die Meere beherbergen eine ungeheure Vielfalt an Leben, vor allem auch Mikroorganismen, von denen wir ganz, ganz wenig erst kennen.
Okyanus limanlarında çok çeşitli mikroorganizmalar yaşar ve bunların çok küçük bir kısmını biliyoruz.
Bilim adamları bir Avrupa araştırma projesi için dünya etrafındaki sığ denizlerde dalış yaparak numune topluyorlar. Su yosunları ve süngerler kendilerini dış dünyadan koruyan mikroorganizmalar üretirler.
Biomasse der Schwämme kann bis zu 40% aus Mikroorganismen bestehen.
Süngerlerin canlı kütlelerinin %40'lık kısmı bakteri ve mantardır.
Und das ist für uns ein Grund, diese Mikroorganismen zu untersuchen im Labor und daraufhin zu analysieren, ob sie interessante bioaktive Substanzen produzieren.
Bu sebeple biyoaktif içerik sağlayabilmek için laboratuvarda ayrıştırılabilen mikroorganizma yönüyle çok zengindir.
Итак, мы добыли из моря губки с образцами микроорганизмов.
Şu anda deniz mikrobu içeren sünger numuneleri topladık.
Как теперь получить из них лекарства?
Laboratuvarda araştırmacılar numunelerden küf örneği alarak büyümesini sağlıyorlar. Küf doğal olarak kanser hücrelerini öldürebilen biyokimyasal bileşenler üretiyorlar.
Die Organismen produzieren diese Substanzen in der Natur ja für einen bestimmten Zweck.
Mikroorganizmaların ihtiyacımız olan bileşenleri üretebilmesi için laboratuvarda uygun bir ortam sağlamamız gerekiyor.
Und deshalb gucken wir, wie können wir im Labor eigentlich diesen Zweck nachbauen. Das ist noch eine ganze Menge, wo man einfach das probiert, was könnte es denn eigentlich sein?
Onlar için gerekli besin, pH değeri, sıcaklık ve biyolojik ortamı oluşturmak zorundayız.
Zum Beispiel den pH-Wert zu verändern, die Temperatur zu ändern, die Nährstoffe zu ändern oder das biologische Umfeld nachzubauen.
Ölçüm aletleri henüz üzerinde çalışılmamış bileşenlere yoğunlaşmayı kolaylaştırıyor. Bu bileşenler biyoaktif madde içeren ürünler sağlıyorsa ilaç yapımında kullanılabiliyorlar.
Pilze können dafür genutzt werden, in einem medizinischen Weg gegen zum Beispiel Krebs angewendet zu werden.
Küf sağlığa çok faydalı bir şey. Penisilini buna iyi bir örnek gösterebiliriz.
Es ist bekannt, dass einige Pilzarten und auch schon einige marine Pilze Substanzen produzieren, die gegen verschiedene Krebszelllinien auf jeden Fall wirksam Sind.
Ayrıca deniz küfleri arasındaki bazı türler kanser hücrelerine karşı aktif madde içeriyor.
Biyoaktif canlıları test etmek için ayrıştırılan bileşenler, kanser hücreleri ve tümör hücreleri öldüğü zaman rengini değiştiren özel sıvıyla karıştırılıyor.
Wenn die Farbe blau geblieben ist, dann war die Aktivität sehr hoch und wenn die Farbe sich zu rosa verändert hat, dann war keine Aktivität vorhanden.
Bileşik madde kanser hücrelerini öldürdüğü zaman renk maviden pembeye dönüşüyor. Bu yolla tümörle savaşan maddeyi bulabiliyoruz.
Araştırmacılar şimdiye kadar yüzlerce küf türünü araştırdı ve binlerce içeriği gözlemledi. Tespit edilen 3 tür ise gelecek çalışmalar için bir kenara ayrıldı.
Krebs war die vergangenen Jahrzehnte eine wirkliche lebensbedrohende Krankheit, ist es heute noch.
Kanser 30 sene öncesine kadar insanoğlu için büyük bir tehlikeydi. Şu an kanseri iyileştirebilmek için birçok yöntem geliştirildi.
Aber wir haben in den vergangenen Jahrzehnten mehr und mehr gelernt, Krebs zu bekämpfen.
Ve bazı türler ispatlanan yöntemlerle tedavi edilebiliyor.
Verschiedene Krebsarten können wir heute schon gut behandeln. Wir werden aber in den kommenden 10, 20 Jahren mit Sicherheit weiter große Fortschritte machen, Krebs weiter besser zu bekämpfen.
Bu yöntemleri geliştiriyoruz ve önümüzdeki 10-20 sene içerisinde büyük bir ilerleme kaydedeceğiz.